Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlere TYT denemesi 9. serimizle karşınızdayım. Denemesini tabi önce siz kendiniz durduracaksınız ve çözümlerini yaptıktan sonra ki linkte PDF'si mevcuttur. O PDF'den kendiniz çözünüz. Daha sonra çözemediğiniz soruları buradan inceleyerek tekrarlarınızı yapmanız gerekmektedir. Şimdi ne kadar çok tekrar yaparsanız o kadar çok başarıya ulaşacaksınız. Şimdi Ocak ayındayız. Ocak ayında artık konuların bitmesi gerekiyor. Konu tekrarlarını bu tip denemelerle yaptıktan sonra sizin yapacağınız tek bir şey var. Oradaki eksiklerinizi görüp daha sonra mikro çalışma yaparak hangi konuların hangi bölümlerinde eksikliğiniz var ise onları gidermeniz gerekmektedir. Eğer konuya tekrar baştan alıp çalışırsanız bu hem yorucu olacaktır sizin için hem de zaman kaybına mahal vermektedir. Ama siz daha hala konuları çalışmamışsanız, konuları çalışırken düzgün bir şekilde konu çalışma prensiplerini uygulamamışsanız tabi bu denemeler sizler için zor olabilir. Bu durumda oturup çıkacak olan ÖSYM'nin en çok sorduğu yerlerdeki konulara daha ağırlık vererek çalışmanız gerekmektedir. O zaman burada videoyu durdurun. Çözdükten sonra tekrar buraya dönüp çözümlerini izleyebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Massachusetts Teknolojisi Enstitüsü'nde yani MIT'nin araştırmacılar dünyanın en hafif ve en güçlü malzemesini elde etmişler. Hem hafif olacak hem de en güçlü olan malzeme. Buna göre görselde verilenlerden hangisi malzemenin hafif ve güçlü olmasını fizik bilimine karşılığı olarak doğru bir şekilde verilmiştir? Bu durumda en hafif demesi için öz kütleye bakacağız. Yani öz kütleyi kastetti. En güçlü ise dayanıklılıktır. Öz kütle ve dayanıklılık doğru cevap olacaktır. İkinci soruya devam ettik. İkinci soruda bize konum zaman grafiği verilmiş. Özellikle dikkat et, konum ve zaman grafiği. Şimdi konum zaman grafiği sabit hızlı hareketin grafiği olduğu için zaten ivme kelimesini gördüğüm anda bunun yanlış olduğunu anlamış olacağız. T anında yön değiştirmiştir. Hayır efendim, T anında yön değiştirmiyor. Hareketlimiz hep seçilen yön istikametinde gitmektedir. O yüzden dolayı bu da yanlıştır. 0T ve 2T aralarında aldıkları yollar eşit midir? Hayır. Bakın burada ne kadarlık bir yol almış oldu? 2x kadar yol alırken burada ise x kadar yol almıştır. Bunlar eşit değildir. Kinetik enerjisi bunun hızına 2v dersem Bunun hızı da V. Hız eşittir yol bölü zamandan giderek yapıyorum. Süreler eşit miktardaki değişimi göstermektedir. Ama aldığı yollar ise birinde x, diğerinde ise 2x'lik yol aldığı için hızlar birbirine eşit değil. O yüzden dolayı kinetik enerjiyi hesaplarsak formülü 1 bölü 2 mv'nin karesiydi. Sen buradan 4v kare gelirken buradan da v kare gelecektir. Özellikle dikkat et, hızları farklı. O yüzden dolayı 2 katı değil 4 kat gibi bir sonuca varması gerekiyordu. Yanlıştır. Bu durumda 0 ile t arasındaki hızı t ile 2t arasındaki hızının yarısına eşittir. Evet, doğru cevap Denizli oldu. Üçüncü soru kaldırma kuvvetiyle alakalı bir sorudur. Bakın gençler, bu kaldırma kuvvetini soru kökünü iyi okuyarak zaten çözüme ulaşacaksınız. 1. K ve L'nin kütleleri eşitmiş. Şimdi bir defa kütleleri eşit. K ve L buralarda yüzmekte midir? Evet, yüzüyorsa bunun FK'sı diğerinin FL'sine eşittir. Ve bu da kütleye eşit olacağı için hemen mg cinsinden yazabilirim. K ve L'ye etki eden kaldırma kuvvetleri eşit midir? Evet, eşittir. L ve M'ye etki eden kaldırma kuvvetleri eşittir. Şimdi L ile M'ye bakalım. Şimdi L'deki yüzmektedir. Buradaki ise batmıştır. L ve M cisimlerinde hacimleri eşittir. O zaman F kaldırma kuvvetinde artık kütleye bakmıyorum. Kaldırma kuvvetinde V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi bunun batan kısmı V ise bunun da batan kısmı V olacaktır. Bu durumda ne oldu? Her ikisi de eşittir. Ama bakın bunun kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit değildir. Bu doğrudur gençler. 1 ve 2 doğru oldu. Kabı sadece M ağırlaşmıştır. Şimdi bakın bütün konuyu size özetledik şöyle pratik bir şekilde. Batan cisimlerin ağırlıklarından dolayı FK G'ye eşit olmadığı için kapta da sıvı taşması meydana gelmediğinden dolayı ne yapacaktır? Bu kapta M cismi kabı ağırlaştıracaktır. Doğru cevap bu durumda 1, 2 ve 3 ile Edirne. Evet gençler, güzel bir soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soru, Zeynep fizik öğretmeninin verdiği ısı transferi ödevi ile ilgili bir deney tasarlıyor. Kapalı bir kabın iki ucuna delik açarak içinde bir mum yakmış. Sol taraftan sıcak hava çıkışı gözlemleniyor. Bu durumda hangi sonuçlar çıkarılabilir? Isı gazlarda konveksiyon yoluyla yayılır. Bununla ilgili bir sonuç çıkartamayız. Yani burada aracı bir olması lazımdı ki burada aracı yok. Isı kaynağı ne yaptı? Buraya transfer etmiş o sıcaklığını. Yani bunu örnek olarak verirsek bir tencerenin içinde kaynayan suyun esasında ne yaptık? Tencereye önce Sıcaklığını arttırıyoruz. Daha sonra ısı alışverişiyle suyun sıcaklığı artıyor. Ama burada aracı yok, zaten gitti. Isınan hava öz kütlesi azaldığı için yükselir. Evet, ısınan hava diye bir kavram olmaz gençler. Isınan, burada tanımsal bir hata vardır. Isınan değil, sıcaklığı artan olması lazım. Sıcaklığı artan. Isı gazlarda iletim yolu ile yayılır. Evet, ne yaptı? Bu ısın iletti. Daha sonra buradakilerine ileterek ilerlemiş oldu. Bunu çıkartabilirsiniz. Ama bunu çıkartamazsınız. Tanımsal bir hatadır. Sıcaklık deseydi doğruydu. Tam bir ÖSYM tarzı bir sorudur. Beşinci soruya geldik. Enerji. Müthiş bir soru daha. E kinetik enerjisi ile harekete geçen M kütleli cisim K'daki kinetik enerjisi EK, L'deki ise EL'dir. Buna göre sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin O'daki enerjisi E kinetik enerjisi sabit tutularak kütle azaltılırsa EK ve EL nasıl değişir? Şimdi noktaların enerjisini yazalım. Burada E'miz var. Bu zaten sabit. M, G, H'ımız var. K noktasında ise 1 bölü 2 M, V, K'nın karesi. Burada ne var? M, G, H'ımız var. Artı 1 bölü 2 M, V'nin karesi. Yani L noktasındaki kare olarak aldım. Bunlar hepsi birbirine eşit. Bizim buradaki kütlenin azalması buradaki potansiyel enerjinin azalmasına sebep olacaktır. Buradaki potansiyel enerji de azalırsa buradaki ne oldu? Kinetik enerjinin de azalması ve buradaki kinetik enerjinin de azalmasına sebep olacaktır. Çünkü buradaki E sabittir. Bu durumda ne oldu? K ve L noktalarındaki kinetik enerjiler azalır. Doğru cevap Bursa'dır. Sakın ha, burada M'ler birbirini götüremez. Neden? E artı M G H eşittir 1 bölü 2 M V'nin karesi. M'ler gitmiyor ki. Senin buradaki burası sabitse burası azalması demek buradaki toplamın azalmasına sebep olacaktır. İlk durumuna göre kinetik enerji de azalmıştır. K noktasında harekete başlayan araç yol boyunca sabit süratle hareket etmektedir. İşte burada önemli olan kısım bu. Sabit süratle. Bu aracımız misal buradan geldi, buraya çıkıyor, hızı azalmayacak. Buradan buraya geldiği zaman yine sabit, her noktadan geçerken sabit. X, Y, Z, T ve TV aralarındaki mekanik enerji nasıl değişir? Demek ki buradan bir kuvvetimiz bunu hareket ettirmiş. Buraya kadar getiriyor. T ile V arasında gençler değişmez. Neden değişmez? Çünkü hızımız değişmedi. Örneğin V ile geliyorsa buradan da V. Bakın buradan buraya gelirken kazandığı potansiyel enerji, yani kaybettiği daha doğrusu potansiyel enerjiyi Kinetiğe çevirmesi ve hızlanması lazım. O zaman ortam sürtünmeli. Demek ki burada mekanik enerji ne yaptı? Azalmıştır. Burada korunmadığı için azalır. Neden? Sürtünmeden dolayı. Buradan buraya çıkarken hızının, yani süratinin sabit olması demek bir F kuvvetinin buna etki etmesi demektir. Burada da ne yapacaktır? Artacaktır. Artar, azalır, değişmez ile doğru cevap Denizli olur. Yedinci soru ses dalgalarıyla ilgili bir soru. Yani daha doğrusu dalgalardan da çözebileceğiniz tarzda bir soru. Yunus'un ve kurdun çıkardığı seslerle ilgili olarak her ikisi de 20 santigrat derecede Yunus ve kurt sabit frekansla ses çıkarmaktadır. Genlikleri eşit olabilir mi? Evet, eşit olabilir. Genlik uygulanan kuvvete, şiddete bağlıdır. Eşit olabilir. Su ve havadaki yayılma süratleri eşittir. Gençler şimdi ne oldu? Su daha yoğun bir maddedir. Burada eşitlikten bahsedemeyiz ki zaten sıcaklıklar da birbirine eşittir. Deniz suyu sıcaklığının ve havanın sıcaklığının artması sonucunda yayılma hızları azalacaktır. Çünkü yoğunluk azaldığından dolayıdır. Doğru cevap Denizli. 8. soru. Eşit sıcaklıkta verilen cisimlerin kütle ve hacim grafiği verilmiş. Bu durumda K'nın öz kütlesi L'nin öz kütlesinin iki katıdır. Bakın burayı hemen sabit bir nokta aldım, değil mi? Burası 2M, burası M yazabilirim. O zaman K'nın öz kütlesi L'nin öz kütlesinin iki katıdır. Doğru. L'nin öz kütlesi M'nin öz kütlesinin iki katı mıdır? M'nin öz kütlesine de M bölü 2V'den D bölü 2 yazdım. L'nin öz kütlesi M'nin öz kütlesinin de 2 katına eşittir. Bu da doğru. K ve L sıvılarının türdeş karışımının öz kütlesi M sıvısının öz kütlesine eşittir. Şimdi K ile L'yi karıştırdım. D bölü 2'yi elde edebilir miyim? Elde edemem. Çünkü M'nin öz kütlesi D bölü 2. 2D ile D arasında olması lazım. D bölü 2 daha küçük olmaz. Doğru cevap 1 ve 2 ile Bursa. 9. soruyla devam ediyoruz. Voltmetrelerin sıralanmasını bana soruyor. O zaman akım üzerinden giderim. Buraya I yazarsam burası ne olacaktır? 2I. Buranın ise 3I'lik akım. Çünkü hepsi burada toplanacak ve V3'ü oluşturacak. V1 için yazdığımızda 2I çarpı R, V2 için yazarsam I çarpı 2R, V3 için yazdığımda ne oldu gençler? 3I çarpı R oldu. Bunlar da V1 V2'ye eşittir. Zaten paralel kollarda dikkat ederseniz hiç bu işlemi yapmadan ne yapabilirdim? Eşitleyebilirdim. V3 de buradan büyük olacaktır. Doğru cevap Denizli. 10. soru. Öz kütle sorusu. K ve L aynı cins olabilir. Şimdi aynı cins olabilmeleri için bir, kesinlikle eşit sıcaklıkta ve öz kütlelerinin eşit olması lazım. Şimdi 12'yi 18'e böldüğümüzde 2 bölü 3. Onu 15'e böldüğümüzde öz kütle hesaplarken 2 bölü 3. Burayı hesapladığımızda 25 bölü 20'den 5 bölü 4 oldu. K ve L aynı olabilirler mi? Evet olabilirler. L ile M sıvılarının türdeş karışımları, bakın L ile M'nin karışımı K'nın öz kütlesine eşit olamaz. Çünkü zaten bunları dedik ya, karışımlar bu iki değerin arasında olması gerekir. Biri zaten 2 bölü 3. Bunu nasıl eşitleyebileceksin? Bu yüzden dolayı yanlıştır. K ile M birbirine karışmayan sıvılar ise aynı kaba dökülüp denge sağlandığında K sıvısı kabın dibinde bulunur. K'nın dibinde bulunabilmesi için öz kütlesinin büyük olması gerekiyor M'den. Halbuki M'nin öz kütlesi daha büyüktür. 11. soruya devam ettik. Yatay düzlemde K, L, M cisimleri yatay ve yatay düzleme dik F kuvvetinin büyüklüğündeki kuvvetlerin etkisinde sabit hızlarla hareket etmektedir. Şimdi sabit hızlarla hareket ettiğine göre burada bir sürtünme kuvvetinin olması gerekiyor. Sürtünme kuvveti sabit hızın şartı olarak F net eşittir sıfırdır. Net kuvvetin sıfır olabilmesi için bu tarafa doğru bir sürtünme kuvvetimiz olması lazım. Bu durumda bütün hepsi birbirine eşit F kuvvetleriyle çekildiği için sürtünme kuvvetleri de eşit. 12. soru. Bir çocuk sürtünmeli eğik düzlem üzerinde kutuyu K noktasından L noktasına iterken sabit hızla hareket ediyor. Buna göre hangileri doğrudur? Kutunun mekanik enerjisi değişmemiştir. Ortam sürtünmeli olduğu için mekanik enerji değişecektir. Bu yanlıştır. Çünkü buradaki hızının hepsi buradaki potansiyel enerjiye dönüşmemiştir. Çünkü sürtünmeden dolayı bir enerji kaybı var. Çocuğun uyguladığı kuvvetin yaptığı iş yer çekimi, potansiyel enerjisi ve ısı enerjisine dönüşmüştür. Doğru. Çünkü iş yaptığı için bir enerji aktarması gerekiyor. Enerjiyi kim harcayacak? Biri sürtünmeden dolayı enerji kaybolacak. Bir diğeri de E potansiyel enerjisi. Sadece kutunun yer çekimi potansiyel enerjisi artmıştır. Sadece onunki değil. Burada niye çocuğu hesaba katmıyoruz? Çocuğun da potansiyel enerjisi artmıştır. O yüzden dolayı yanlıştır. Doğru cevap Bursa. 13. soruda watt cinsinden bize verilmiş en az elektrik enerjisi tüketmektedir bir gün boyunca. Burayı çarptığımız 1000 yap. 0,5 ile 2000'i çarparsak burası da 1000. 400'de 2,5'u çarparsak 1000. Burası ise 1200. O zaman televizyon, çamaşır makinesi ve ütü aynı enerjiyi tüketmektedir. 14. soruyla devam ettik. Güzel bir sorudur. Yalnız dikkat edin, pillerin bağlanma şekilleri lambanın parlaklığını etkileyecektir. Burada K ile L'yi bağladığımda, yani KL noktasına 2 voltu bağladığımda Bak bu tarafa, bu da bu tarafa. Ters bağlama. O zaman ne oldu? V oldu. Bunu bağladığımız zaman 2V yaptı. Bu da ters bağlama ama 3V'den V'yi çıkartırsak 2V. V idi, sonradan 2V oldu. Bu her ikisi de parlaklığı arttıracaktır. Doğru cevabımız Denizli olur. Evet, 14 soruyla bir TYT genel tekrarı yaptık. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalınız. Eksiklerinizi inşallah gidermişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayınız.